Tane var. Ben de sağındakini. Adamlar var iki tane.
Şurada adam var.
Ne iki dört sekiz.
Tamam, şu turuncu binaları alsanız bitti. Sağımıza indiler, hemen şuraya indiler ona göre.
Açtım burada, lanet olsun.
Ay.
Ha çekil ya.
Canım gitti.
Çekil Sefa ya.
Adam beni vuracaktı. Atladım aşağı, ne yapayım? Ahmet bakıyor buraya Ahmet.
A K M'mi buldum.
Al Uzi'yi gidelim.
Full fokus, ölmeyin ne olur. Ölen doğamaz, haberiniz olsun. Doğdurma yok, doğdurma yok.
Abi benim binamda. Kim var benim binamda?
Ben varım.
Bok var. Bok bok. Hepsi. Hepsi.
Bünyamin silah buldun mu?
Hı? Şu binada adam var. Ahmet silah buldun mu?
Buldum. A K var, Uzi var.
Dedi vektör.
Yanlış yaptım, yanlış yaptım.
U M P nasıl?
Ha, yok, vektör daha iyi.
Vektör kanka. Çok seri atıyor ya, on numara.
Hız diye tarıyor. Doğru vurursan sizden değil.
Biri koşuyor, bir dakika.
Yo, gördüm. Vur onu. Süpersin, düşürdün.
Öldü.
Bir tane daha var ha.
Öldü, güzel.
Biri daha var.
Aha.
Roket yedi.
Burada işaretimde. İşaretim. Başka yerde var. Bana denedi.
Bize deniyor. dört x atayım mı?
Şuradan pikliyor.
Aşağı atlamam lazım. Paraşüt atılır mı bu binadan atlasam?
Neredesin sen? Te Öleceksin.
dört x atayım Bünyamin.
Yok kanka, var bende.
Bünyamin adamı gördüm. Şurada.
Biliyorum.
Bir sol altımda koşuyor. Aa, yaklaştı lan bizi.
Headshot'ı var. Şurada.
Biri altımızda. Benim altımda biri.
Ben, ben içeriye
Biri altımda, benim altımda. Düşme, düşme Rambo.
Aşağıdan yaklaşayım mı?
Düşürdüm birini.
ağır yedim lan.
Kaldır.
Nerede, neredekini düşündün?
Uzaktakini, o işaretindekini. İşaretindekini düşürdüm.
Benim zemine gelsenize zemine. Adam geliyor bana buraya. Burada.
Adam geliyor gerçekten ona. Altımda benim.
İşaretimde adam var.
Bakıyorum sana gelemez adam.
Düşürdüm birini daha. Kırmızıda düştü. Kaldır Ahmet onu.
Beyler benim şey geldi. Benim ev geldi.
Ahmet.
Nerede?
Benim ev, benim ev.
Üstüm üstüm üstüm. Benim üçüncü kat. Beyler benim üçüncü kat.
Düşürdüm, öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü.
Adamsın adamsın. Ömer abi kaldırmaya gidiyorum.
Ömer abi kaldırın. Oynayalım artık bu oyunu.
Kaldırıyorum ben.
Üç kişi vurdum ya.
Var daha bir takım var.
Ben ne yaptım?
Daha bir takım bir takım var daha.
Bir takım yok bunlardı.
Niye bu tutmuyor lan?
Oğlum var dediniz ya, dört kişi iki, iki takım saydınız bana.
Ha.
Dört saydım ben ya. Başka yok.
Bünyamin o indirdiğine ben de vurmuştum lan.
Süpersin.
Helal.
Süpersin Ahmet'im.
<laughs>
Gördüm gördüm. Kırmızı şey çıktı üstünde. Video kaydındaydım zaten.
Ee,
Yalan atamazsın bana. Sana roketi tam buradan attı. İzlersiniz bu videoyu da.
aynen gördüm.
<clears throat> Yok yok izlemeyiz.
Larımı gidip çekeyim de.
İzlemeyiz.
İzleyeceksiniz, öyle yok.
Korkuyorum harbi bir yerlerden yiyeceğim diye.
Ben de korkuyorum, çaktırma.
Güvenemiyorum.
Avga aldım.
Biz insanlara basmaya gidiyoruz.
A U G mu aldın? Severiz. M dört var. M dört kullanmayacağım ya.
At.
Oh, Scar oynayacağım. Scar felaket iyi gitti bu arada. Garip bir şekilde çok iyi gitti yani.
Sıkar iyidir. Ama yavaştır. Bilgin olsun. Bu bilgiyi kimse sana vermez.
altı x var isteyen varsa.
Ya boş yaptın. Yine boş yaptın.
Kaç altı x iş görmüyor da.
altı iki çok kötü ya.
sekiz bulursan sekiz çok daha güzeldir Ahmet.
Ben kullanamıyorum onu. sekiz ya da dört. A U G var.
Aynen sekize de.
A U G mu oynasam acaba? Yok, Scar oynayacağım ya.
A U G nerede, işaret at.
Ee, şurada. Tabanca susturucusu var.
Araç da var ama iki kişiliktir. Alanda da değiliz.
dört x var, isteyen var mı?
sekiz bulana kadar sus Ahmet.
Tamam.
Tabanca susturucusu var. Şunu ver.
M dört attım yere.
Şunu salla, şunu salla, şunu salla, şunu al, şunu al.
İçtim mi?
Şunu al. Nice. Otomatik susturucu, şunu da al.
Oha.
Tabanca susturucusu lazım değilse atacağım yere.
Evet.
Bu şeye takılıyor değil mi?
Neye?
A U G'a.
Yok, şeye takılıyor.
Tabanca susturucu takılmaz.
Ha, tabanca mı?
Böyle bir boostumuzu fullleyelim.
Araba. Bir sürü araba var. Şu arabayı çekiyorum bizim oraya.
Bir şeyim yok ya.
Benim araba.
Alan. Of, çok uzak.
O yüzden diyorum ya hızlı gidelim.
Gidelim.
Gel babor atla oradan.
Oğlum ne kaskım var ne yeleğim var ya.
Gel gel lootla o zaman. La lootla.
İki kask var burada, iki tane. Bu iki kişiliktir ha Miraç.
Burada iki kask var benim yanımda.
Ne bile yok lan.
Bayağı alayım. Susturucu varmış H M S. Burada M P beş var mı bu map'te?
M S ben yok. M P beş yok burada.
altı X var, Beryl var. Uzatın. Yok ya.
Uzatılmış hızlı girer girmez buldum burada.
Ben hazırım orada. Öylesine şey loot yapıyorum.
Ben de şey.
Allah böyle ufak taramalı eski nişancılar oluyor ya.
Boş loot yapıyorum. Acil kurtarma buldum. Kafanıza göre takılın. Oh. Bu oyunda beni en çok mutlu eden şey bu galiba ya.
Acil kurtarma.
Acil kurtarma. Ne?
Taşıdığın insanları kurtarmak mı?
<laughs> üç yelek.
Şu an sırf şey arıyorum. Boost.
Oğlum lan hepsi şey lan.
Boost var bende. Bir sürü boost var vallahi.
Bende de var da. Daha çok olsun.
Daha çok olsun. Boost. Özellikle mavisinden olsun.
Güzel, kırmızı da güzeldir. Kırmızı. Bitirene kadar önce onu içiyorum.
Kar var. Kara mı geçiş yapsam acaba ya?
Ben kara geçtim. Mosin bulsam Mosin'e geçerim.
Ben de kara geçiyorum. Buraya Ahmet susturucu bıraktım senin istediğin.
Hı.
Alıyorum yanıma ya da veririm sana. Aldım. Otomatik susturucu.
Alan geldi ha.
Ben hazırım.
Bas boost'unu bekle.
Hadi gidek ya.
Mavi alan bombası var. Alacağım lan.
Oğlum çok işe yarıyor ha.
Çok vuruyor gerçekten.
Vallahi alacağım onu.
Aşırı vuruyor yani. Hiç smoke'um yok. Smoke almam lazım.
Araba var mı? İki kişilikti sizdeki araba.
Şey var, acil kurtarma var.
Yo, acil kurtarma işte.
Gelin. Basıyorum.
Geldik.
Bir büsümle geliyorum ben de.
Ahmet attım susturucu. Bu kurtarmanın yanına. Burada.
Dondurmacı. Dondurma. Bağlanmıyor lan bu.
Takın takın.
Aa, gelmemiş, ben takmıyorum. Eğlence arıyorum kendime. Yürüyor ya, biri yürüyor. BABORYOK yürüyor. Aç al al. Ay almamış, gelmeyecek. Heh, diyordu.
Geliyor.
Geliyoruz.
Son.
Dönelim. Nere? Allah, nereye atlayalım peki? Şurası nasıl biraz? Şurası. Ama yok, tepenin altı. Yo, iyidir bence burası.
Bir şey söyleyeyim mi? Şurası aynen öyle.
Alan kapanacak ya, belli olacak.
Şurası.
Alan kapansın.
Şuraya mı?
Alan kapanacak zaten.
Alan kapanacak aynen. Alan kapansın öyle seçelim.
Ben seni de takip ettim. Yok, orası kötü kaldı ama.
Oo.
Orası olmadı şu an. Şurası mı sanki iyidir?
Alan kıyıya verecek herhalde.
Yuvar yuvarlaklara inelim mi? Büyük bina mı şu yuvarlaklar mı?
Bence büyük binayı boş verelim. üç üçlüye gidelim. üç evden hepimiz yardır, yardırırız.
Hangi üçlü ev?
Şu iki, iki numara.
İki numarayı mı?
Hı hı. Çok yavaş sokuyor alana ya ama.
Çok şeydir ama ha.
Neydir?
Bakıyorum da. Orası düşük yerde kalıyor ya galiba. Neredeyiz biz?
Sanki, sanki biraz he aşağıda kalıyor.
Burası. Sağ tarafımız.
Binaya gidelim ya.
Şu da olur. Şu iki de olur.
Büyük bina bak, tepede büyük binaya gidebiliriz.
Hangisi? Şu mu?
Şu. Şu bak şurası. Şu işaretim şu an.
Tamam, ona gidelim. Zaten seni takip etmişim ben. Sadece sayda etmemiş.
Dur ediyorum ediyorum.
Haydi takip.
Ettim.
Zaten hızlı açılıyor bu arada. Çok daha hızlı açılıyor bu atlamak. Nereye gittik? Çok hızlı açılacak. A- arada adamlara da bakın. Belki görünür.
Tepeye inebilirsiniz burada. Bak burada bunun tepesine inebilirsiniz. Vallahi ben tepeye ineceğim.
Solda adam gördüm. Burada iki kişi.
Gördüm. Ben de gördüm. üç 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 üç.
Aha karşı evde üç kişi var. Karşı evde üç kişi var.
Tepeye iniyorum ben buranın.
Ben buranın çatısına indim. Önümdedir lan, vuramıyorum lan.
Ben de.
Ay vuramadım. Biraz vurabilir miyim onu? Kaçtı ya, vuramadım.
Adam akıllı oynasak burada var ya düşmeyiz burada. Ananı satayım çok iyi.
Adamları gördünüz değil mi? Mavi evdeki.
Evet evet işaretim.
Evet evet.
Mavi ev dediğin neresi ya?
Yan tarafta.
He orası.
Şurası. Sarıda. Vurdum.
Düştü, vur onu.
Öldür direkt. Direkt öldür.
Geldi asist.
Bu kadar. Şu an arkadaşlar ona ana avrat sövüyor.
Şimdi arkadaşları sövüyor onu. Ne yapıyorsun sen, ne biçim oynuyorsun sen, ananı sikeyim aptal orospu
Geziyorsa.
Oğlum.
çocuğunu.
Ha, tamam. Oldu.
Niye?
Bir bakıyor burada.
Arkaya çıktı. Traktör. Hep aynı yerden piklemeyin.
Araba.
Araba geliyor.
Karşıda uçuyor.
Düştü düştü motor düştü. Karşıda.
A, A, A şeydir.
Az siktir.
Açtı, siki tuttuk. Ona, ona göstermeden vurmamız lazım.
Onları bastılar herhalde.
O adamı indirmesin.
Motoru patlatıyorum. Patlattım motorun tekerini.
Bunları bastılar. İşaretimi bastılar.
Çok pis oldu ya.
Burası çok kötüdür ya burası.
Aşağısı koşuyor. Aşağıda var mı bizden biri?
Ben varım aşağıda.
Ahmet var. Tamam.
Yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Ağacı kurtarma üstü, üstümüze atlayabilirler, dikkat edin. Atlamadılar daha. Hala görüyorum. Atladılar. Üstümüze geliyorlar. Sağa doğru iniyorlar. Bak bak bak, bak sağa iniyorlar.
Gördüm.
Mermi gibi iniyor piçler. Vurabilir miyiz?
Solumuzu unutmayın ha. Solumuzu unutmayın.
Oynuyor adam. Çatıya indi abi. Bir çatıda çatıda bak.
Nereye indiler?
yedi altmış ikiniz var mı?
Bende var aşağıda. Yukarı çıkamıyorsun değil mi?
Hayır. <laughs> Çıkamazsın.
<laughs>
yedi altmış iki var mı Bünyamin fazladan?
Yok vallahi kırk tane var bende de.
Miraç bu çatıda.
Gel gel.
Arkamız gördüm galiba. Yok.
Lan ben A K'liyim, adam Deagle oynuyor ya. Böyle ben
yüz seksen tane var.
<laughs> O kanka gelmeyeyim.
Solumuzu unutmayın.
<laughs> otuz tane yetiyor bana şimdi, dur. Yukarısı çok zevkli. <laughs> Sen nasıl düşün aşağı?
Kanka ben bilerek aşağı düştüm çünkü keskin nişancı silahım yoktu benim.
Aa.
Burada araba var mı? Yok.
Değil mi?
Sıçtık.
Ya siktir git oğlum, sen de öyle görünüyor. Vazgeç artık şu oyundan. Ben yerimde durmadım oğlum.
Adam yukarı çıkıyor şuranın.
Sırtım ben.
Ömer abi gördün.
İşaretle.
İşaretim.
Görmüyorum ben.
Şuradalar.
Haydi biri. Ya sen.
Vurdum düşürdüm birini.
Helal. Neredekini düşünün.
Biraz daha sola doğruydu.
Düştü, şurada var adam. Ne? Bilmiyorum. O ses geldi öyle.
Of düştü. Şuradakini de düşürdüm.
Ahmet iki düşürdük.
Görmüyorum, görmüyorum.
Ben göremiyorum.
Sen nasıl aşağı düştün?
Ben Miraç'ta izledim.
Kanka ben silahım olmadığı için aşağıya atladım.
Smokladılar. Yok ettik lan adamları.
Adam malmış mı?
Karşı evde adam var mı?
Hala alandayız. Oh güzel güzel. Karşı evdekileri bilmiyoruz kanka şu an.
Dağa bak, dağa nasıl?
O yeşil ne oldu ya? Hiç şöyle göstermedi ha.
Yeşil buraya girmesin.
İşaretim Miraç. Adam böyle bakıyor. İşaretim. Vuruldum.
Araba geldi. Arkamız. Kaçın kaçın, bize sıkıyorlar, kaçın.
Nerede sıkıyorlar lan?
Bilmiyorum.
Fakat şeye bakın.
Bok gibi yer burası ya.
Dağa bakın dağa.
İn aşağı. İn.
İnmem abi aşağı, mis gibi burası. Yemeyene kadar inmem.
Araba.
Araba değil, fırtına geldi.
Bozmuş.
Fırtına geldi.
Şu piçin şeyini patlatacağım ki.
Ben de ineceğiz. Buradan bu arada buradan iniliyormuş lan. Miraç buraya çıkılıyor oğlum. Buradan çıkılıyor lan.
Nasıl, nereden?
Dağda merdiven var.
Çıkılıyor lan. Anlık değil yani.
Oğlum ben aşağıda boşuna mı süründüm iki saat?
Boşuna sürünüyorsun.
Oy bana sıkıyorlar. Ay düştüm. Oğlum çıkılmıyor lan, çıkılmıyor. Yarım merdiven.
Yarın yarısından sonra bitiyor.
Gördüm işaretimde.
Şurada evet.
Bir tane daha sağlı var. Daha sağlı Miraç.
Sık bakalım, sık, belki vurursun. Sık. Sık bakalım.
Görmüyorum. Gördüm. İşaretim.
Ben arkadaki piçe bakıyorum. Helal.
<laughs> Oo, çok güzel yedi. İp inceden.
O balyaların orada değil mi adam?
Balyaların oradadır. Evet.
Göndermeyelim diyor piç arkadaş.
Bir tane de burada koşuyor. Karşı koşuyor. Sola doğru. Şurada.
Gördüm.
İki kişi, iki kişi koşuyor.
İşaret.
İşaretim.
İki kişi koşuyor. İki.
Oy oğlum aşağıdan biri bana iyi sağlam patlattı.
Sol vurdu. Ev vurdu sana.
O.
Gördüm evi. İşaretim.
Sol sol taraf sıkmaya başladı. O tekli adam. Gördüm.
İşaretle.
Şurası. Alan dışılar. Geldi alan. Adam yere yattı. Bak adam yere yattı Bünyamin.
Vur onu.
Düştü. Düştü, ben de düştüm. Beni alman lazım Bünyamin.
Gel gel geç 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 geç.
Tam kafalığım gitti.
Bizim buradan inmemiz gerekecek bir dakikaya.
Arkadaşını vurmuştum. Bitiremedik değil mi onu?
Ölmedi ölmedi.
Yok arkadaşım kaldırıyor şu an ya.
Öldürdüm öldürdüm. Birini.
Dedi.
Helal. Düşürdüğünüz mü işaretleyin de bitirmeye çalışalım.
İşaretim. Düşüremedim.
Burada.
Sonunda adamı var, arkadaşı var.
Biri öldü direkt tekte.
Helal Bünyamin helal. üç yüz on üç metre mi?
yüz on üç metreymiş. Bir de bitti galiba. Sağımız kaldı.
Oralar komple bitti galiba. Aynen. Biz yine alandayız. <laughs>
O balyalar ne oldu acaba?
Araba, motor geliyor şurada.
Motor. Gitti. Girdi alana.
Hadi git onlara da bir, birbirinizi yiyin. Hadi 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 hadi.
Balyalar ne oldu ya? Gördüm işaretim. Sola doğru gidiyordu.
Numara söylesenize. Numara.
D L T ile silin siz şu an şeylerinizi. Herkes bir silsin. D L T ile markları silin.
Biri düştü. İşaretimdir markım. Markımdadır zaten adam. Başka yerden yedim.
Şöyle yap.
Sol arkadan yedim.
Çift tık at. Soldan yiyorsun. Soldan evden. Evden yiyorsun.
Başka yerden yedim. Arkamızdı sanki.
Yok evden yiyorsun.
Yapmak için güzel olmaz.
Eve hiç göstermiyordum ama.
Şurası. Bünyamin şurası.
İşaretle.
Tam şur. Sarı. Sarıda adamlar var.
Göstermiyor. Sarı hiç göstermiyor.
İlla ki görünecek bize birazdan.
Ya demirler var. Vuramıyorsun ki sarıyı.
Aynen. İlk adam öyle vuramadım ha zaten. Yere yattığı zaman.
Oo arkadaş.
Yeme.
Bize deniyorlar.
Siz ezberledesiniz. Adam alt tünele geldi direkt bana baktı o tünele. Ne alaka? Middeki tünele. Siz hepiniz orada
Zırhım kırık. Aşağıda zırh var mı?
Yok herhalde.
Aşağıda iki level kask var mı?
Nasıl?
Yapmayın ya.
Bakmam lazım da yok diye hatırlıyorum.
Tek H S'ye düşerim anasını satayım.
Ya ikide de T K S düşüyorsun.
Kask var. Bir level kask var.
Kask alırım.
Yelek yok mu?
Kask alırım.
Yelek yukarı çıkmam gerekiyor.
Sarı hiç yok. Sarı hiç göstermiyor.
Yeleğe hiç şey yapmadım ya. Yeleğimi hiç kırdırmadım.
Yelek var. Bir seviye yelek var.
Ben full sarıya bakıyorum.
İki seviye yelek var aşağıda.
Gördüm. Sarıları gördüm. İki kişi. Tam sarı benim markımda. İki kişi. Düştü biri.
Düşürdü onu.
Nasıl?
Alan inmemiz lazım. İnelim mi Bünyamin artık?
Evet.
İniyorum buradan. F ile inebiliyoruz mu?
Gel balyalara gel.
F ile.
Gel balyalara gel. Burası alan.
iki level kask var mıydı? Var. Var iki level.
Var var.
iki level kask var. Oh be şükürler olsun.
Yukarıda iki level yelek var.
Düşürdü birini.
Biri mi düştü bizden?
Yok düşürdü.
Helal. Bak soldaki sarıdaki adamlar duruyor hala. Haberiniz olsun.
Onlar evle çatışıyorlar ha. Beraber gidin, beraber gidin, beraber.
Bizim şu ön, önümüzdeki evleri yanlayalım mı Bünyamin?
Anlayalım.
Bak burada burada adamlar burada oğlum, dışarıda biri. Biri evin içinde.
Gördüm.
Neresi?
Arka traktörün oradan pikliyor bana.
Yürüyün, geldim ben de.
Alt kat, alt alt. Alt kat beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Alt kat. Hadi lan.
Ya geç oluyor bu ya.
İşaretimde adam var. Dikkat edin. İşaretimdedir.
Baktığınız evin, baktığınız evin birinci katı pencereden bakıyor.
Traktörde de adam vardı ama.
Aynen. Bizim buraya Mirado gelmiş.
Bomba geldi oraya.
Bomba.
Burada da adam var.
Buraya bomba geldi.
Aha.
Yedi benden bomba atan ha.
Birini düşürdüm. Kaçtı. Kurtuldu.
Geliyorum. yirmi. Ölmesek on numara olacak hadi.
Şurada, şurada.
Ahmet burada kar varmış. İstiyorsan.
M yirmi dört buldum ben ya.
Ay. Oğlum biz niye buraya basmıyoruz Allah aşkına?
Basacağız da. Burası alanda ya. Burası alanda.
Bak şurada. Arada görünüyor.
Düşme.
Aha düşürdü beni, düşürdü.
Alanda burası Miraç.
Alan da oğlum dört kişiyi almıyor burası. Almıyor.
Şey var mı? Enerji var mı?
Bomba atıp duruyor bu.
Adamı gördüm. Buna koyayım ya. Var al. Attım. İki tane attım olduğum yere yere.
Nerede? Göremiyorum sizden seni. Alana girmem lazım. Aldım ben arada.
Alana girin. Bak burada sıkıştık. Alan dediğiniz yer.
Benim dediğim yer şu an alandır, benim olduğum yer. Birini düşürdüm ikinci katta. Ya o sikeyim, düşürdüm, beni kaldırabilirsin.
Alana girmemiz lazım.
Ser- boş, serbestim. Rahatım. <clears throat> Ahmet rahatım.
Durduğunuz yeri sikeyim. Yürüyün dedik elli kere ya.
Abi niye durdunuz? Bak ben burada boşum, bomboşum.
Kaldır beni kaldır.
Birisi bana gelsin.
Siz
Sağda traktörün orada birisi sıkıyor. Size gerek yok. Boş, buraya görmüyorlar.
Yedi headshot yedi bir tane. Sersemletici yedi. Böyle düştü.
Kaldırmaya gelmediniz ki.
Kaldırsana beni.
Var mı şeyiniz? Var mı ilaç?
Neyim?
Lan gelecek otuz saniye.
Bandajım var sadece.
Evin ikinci katında var, traktörden ince bakıyor Miraç.
Aha bomba patlattı beni.
İkisi bombaya düştü.
Bir de ben, gel beni sik hadi. Tara beni de. Hadi oğlum.
Neredeler bunlar?
Kaldır adamları.
Alana yetişebileceğiz mi?
Ahmet'i kaldır.
Koş. Oo, Ahmet'i kaldırırsam ölürüm. Bıraktım.
Git sen git.
Ben öldüm yine. Yine öldüm ki. Yine öldüm. Bir şey değişmedi benim için.
Alın size alın.
Oğlum sabahtan beri iyi diyorlar sen.
Ya sabahtan beri iyi değil. Değil. Adamlar evin içinde bekliyor. Sike sike onların üstüne gideceğiz. Bize bakmıyorken gitmedik. Adamlar bize bakarken koştuk gittik.